Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte challenge yapacağız. Hem de hangi renge dokunmak yasak? Mavi renge dokunmak yasak challenge. 3 canım var. Uçurtmam diğerse o sayılmıyor arkadaşlar. Hayaletim diğerse sayılıyor. Diğer iki videoda kırmızıydı, bu sefer mavi yapalım dedik. Mavi de hiç sorun yaşayacağımı düşünmüyorum. Bu arada kıyafetler, silahlar falan kabul olmuyor arkadaşlar. Şöyle eşya olması lazım. Mesela şu hediye kutusu gibi. Öyle olması lazım. Yoksa sayılmıyor. Aynaya bile bakamıyorum. Bunları da alabiliyorum arkadaşlar. Çünkü para almayayım mı? Hemen şuradan gideyim. Burada mavi bir şey yok. Ya. Mavi bir şey, mavi renk çok sorun etmeyecek abi. Bunları toplayabiliyoruz. Öyle bir şey var. Allah. Şurada saklansam mı? Bakayım. Abo, bir şeyler oluyor. Geri açık açık. Benim rengime ne oldu? Rengim gitti. Heh. Allah Allah. Hayda. Bu ne biçim iş? Ben hiçbir zaman olamayacağım mı? Şuradan gireyim. Mavi renkli neredeyse hiçbir şey yok bunlar dışında. Bunlar da sayılmıyor. Çok rahatım arkadaşlar. Kırmızı da vallahi çok zorlandım. Onu kabul edeyim. Kırmızı da bayağı zorlandım. Ama bu o kadar da zor değil diğerine göre. Şu an Murder Mystery'nin arkasında şu turuncu yok. Ay, mavi yok değil mi? Yok. Şimdi ya şu lavabonun oraya da girerdim de. Orası da mavi. Şurada bir gizli yer var. Herkes bunu biliyordur. Ama gidemiyorum. Allah, ne oluyor? Allah, katil. Katil, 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 kaç, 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 run, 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 run. Koş, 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 katil geliyor. Katil geliyor. Arkadaşlar tutuldum ben. Keşke benim de şöyle bir bilgisayarım olsa. Neyse hadi. Ölmüş mü lan bu? Cidden ölmüş. O mu katil? Katil o mu, bana böyle geldi? Bence o katil değil. Adam zaten. Evet bu. Geliyor. Allah razı. Şerif hadi gel. Şerif Allah Şerif. Allah. Orada nasıl öldürdü ya? Abi koşmadı.
Ya acaba mavi renge dokunmadım değil mi? İyi dokunmadım. Apo şuradan kayabiliriz ya lan. En eğlenceli olduğu şey. Ne oldu kırmızı renkte şey yap. Senin mavi gözlüğün mü var? Ha Noel Baba, bıktım senden ya. He, hele şükür şöyle gidebiliyoruz. Yok be. Beni öldürmeden önce şey yapsaydım bak orada öldüm. Bacak açmışım ya. Kaç dedim, korudum Şerif'i ya. Benim sayemde oldu Şerif. Bana ne? Allah. Bu videoda hiç canım gitmeyecek ya. Hiç. Hiç canımdan gitmeyecek. Şimdi bak şu mavi var. Şurada da mavi var. Bunda da var. Bu çok. Şunu oynayak ya. Şurada çok mavi var. Yapma, onu seçmeyin. Hiç onu seçmediniz. Seçtiyseniz yapacağım. Seçmeyin, seçmeyin. Hiç yok. O değil, o değil, istemiyoruz onu. İstemiyoruz. İstemiyoruz. Ne biçim masumluk? Ben masum. Ben bir kere katil olamayacak mıyım be? Ne oluyor ya? Lan. Allah! Şuradan gidebiliyorum. Maviymiş lan. Bıçağım mavi. Ondan bir şey olmaz. Çünkü bıçağımı tutacağım zaman, oynayacağım zaman sapından tutacağım. Abo. İnşallah beni bırakmazsınız burada. Dur. 3, 2, 1. Koşup yapabilecek miyim acaba? Çok riskli bir şey yaptım. Canım istedi diye çok riskli bir şey yaptım. Ulan etseydim beni. Ha, tamam. Yalnız buranın duvarı mavi, bir iki dokunmadım. Dokundum mu? Ulan dokunduğumu da bilmiyorum. Çok zor dokunduğunu anlamakta. Dokunduysam ve bunu bilmiyorsam arkadaşlar çok özür dilerim. Vallahi istemeden yapıyorumdur. Çünkü ben bir ya o göremiyorum. Hayır, onu seçmeyin. Gözünü seveyim. Tamam, faktörü olsun. Şurada da gizli yer biliyordum. Masum olacağım için saklanırdım ya. Yes, burası oluyor. Factory, factory, factory oluyor. Factory. İnşallah factory'de mavi bir şey üretmiyorsunuzdur.
Falan. Arkadaşlar, bir canım gitti. Neden acaba? 3 canım vardı. 2 canım kaldı arkadaşlar. Mavi renge dokunmakta da canım gitti. Bu ne biçim iş? Allah, nereye gideceğiz? Ama abi ben öyle bir şey görmedim ya. Kırmızı. Açın kapıyı ulan. Ah. Dur bir dakika. Koş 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 koş. Allah. Böyle bir şey olamaz ya. Dur. Allah'ım, oyun bana yardım etti. Burası maviymiş. Ben dokunmayayım diye yardım etti. Aferin Şerif. Keşke bir kere ben de şerif olsam ya. Bu arada yüze şansımız diğerlerine göre arttı. Bu arada olma ihtimalimiz şu anda yüksek. Şu anda diğerlerinden daha yüksek. Çünkü yani mantık olarak neyse. Şuna girebiliyordum eskiden, buna giremiyorum. Hayır, o da şey. Tekrar faktör oynayalım. Allah'ım, ona girmeyelim lütfen. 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 Allah'ım. Gitti gitti. İnşallah mavi bir şeyle başlamam. İnşallah mavi yerde başlamam. İnşallah mavi yerde başlamam. İnşallah katil olurum. İnşallah mavi yerde bir başlamam. İnşallah katil olurum. Şerif oldum. Şerif oldum. Şerif oldum. Allah'ım teşekkür ederim. Ama burada çok şey var ya. Mavi renk var. Nasıl koruyacağım ben? Şimdi bir yerde saklanmam lazım. Şimdi. Değmiyorum değil mi? Oh, değmiyorum. Buzda donmuş bir adam var. Gizli bir yere gideceğim. Neden? Çünkü beni öldürmesin. Ben koş koş koş. Şuraya gideyim. Geldim, tamam. Allah, gelemiyorum. Bunu kim koydu buraya? İh, ıh. Ih. Ölmek istiyorum.
Başka ne yapacağız? Buradan çıkış var mıdır? Arkadaşlar buna dokundum. Bir canım kaldı. Vallahi bir canım. Vallahi dokundum. Bunlar sayılmıyor ki. Bunlar sayılmıyor. Burada çok mavi var be. Çok mavi var. Bayağı bir mavi var arkadaşlar. Allah. Tamam. Allah! Onu ben yapacaktım. Benim düşüncemi okudu çocuk. Onu ben yapacaktım ya. Of. Vallahi. Aa, yine oyunun modunu ben sanıyorum.
One spoon for two and trading jacket.
Evet. Bu yer bir yerde daha olmuştu.
About how small it looks on you.
Orada ölmüşüm. Silahını alsana. Hadi ya.
Watching reruns of Glee being
Allah. Bomba var. Bomba var bu arada. Ben şerif olmak istemiyordum ya. Katil olmak istiyordum. Ben şerif olamıyorum. Hadi kahraman. Bacağım, elim, hiçbir şeyim gözükmüyor. Keşke kapının biraz arkasında dursaydım ya. Süre bitti. Evet. Bu da galiba son turumuz olabilecek arkadaşlar. Hatta belki son turumuz bile olamaz. O yüzden hızlıca gel. Burada çok mavi var. Lütfen bunu. Lütfen bu factory. Vallahi aralarında en mantıksız factory ama. Please, please. Onlarda çok mavi var. Hayır, olamaz. Onu seçmeyeceğiz. Allah'ım lütfen istediğimi seçmişlerdir. Hadi ya, katil olayım, katil olayım. Başka ne isteyeceğim ya? Al. Değmedim. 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 Vallahi değmedim. Arkadaşlar ben olduğum yerde bekleyeceğim. Bu ne? Mavi dolu burası. Bak bu buradan çıkmak zahmet olacak.
Hah. Ya buraya bir şey çıkıyor zannettim. Nereden çıkacağız buradan? Git git arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Oh, çıktım oradan. Vallahi rahatladım ya. Yemin ediyorum çok rahatladım. Oh. Vallahi ama bitti ya. Allah'ım cehennem gibiydi orası ya. İyi. Artık kralınız benim. Katili öldüreceksiniz. Zaten öldürmeye çalışıyordu. Abo. Kişi ölüyor. Dur. Şimdi ne yapsak ne yapsak? Şurada mavi var mıdır? Aşağıda. Vardır ya. Geleyim geleyim. Ben de geleceğim. Koş koş koş. Aa, burası beyazmış. Aa, bir dahakine beyaz olabilir. Mantıklı. Ay. Katili gördüm az önce. Kişileri kesiyor. O mu? O mu? O mu? O mu? Bir kişi geliyor, bir kişi geliyor. O mu olduğunu bile bilmiyorum. Lan. Koş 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 koş. O mudur acaba? Koşuyorum koşuyorum da arkamdan geliyor mudur? Bakayım şöyle bir. Evet o. Evet o geliyor. Geliyor, run. Run. Dınıt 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 dınıt. Run. Dınıt dınıt. Allah mı geliyor? Zıplatacak fırlatacak. Koş koş koş. Koş. Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ben? Değmedim, değmedim. Vallahi maviye değmedim. Yemin ederim değmedim. Koş, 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 koş. Koş, koş, koş. Hop, hop, oy. Hadi, hadi, hadi. Hayır, çok güzel direndim. Ay. Neyse arkadaşlar. Eğer değdiysem bir yere çok özür dilerim. Sizlerle görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.